Mangocuyuz da kalmamış. Alışveriş ya. Yok. Kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı?
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına.
Yatağım. Allah'ım ya. Daha yeni geldim. Eşyalarımı koydum. Aslında <laughs> bir dakika. Banyommuş. Daha bakmak nasip olmadı. Bir sürü işle uğraştım. İyi iyi, güzel. Biraz sağ. Hani sağ yap. Şurası da benim oyun parkım.
Evet.
Üniversiteden çıktıktan sonra <laughs> buraya. Yandım yani. Cidden çok acıymış. Şu biberler yaktı beni. Böyle bir ısırdım, yaktı direkt. Ağzımdan çıkardım. Ay, dönerin içinde gidiyor. Ya. Şuna bakar mısınız ya? Siliyorum siliyorum gitmiyor. Bir de şu ikisini yerleştireceğim. Sonra daha ne var? Bir dakika. Çoğu şeyi şuraya da koyacağım. Sonra buralar düzenlenecek. Bunu yapacağım ama annem yok yanımda, nasıl yapacağım? <laughs> Yani <laughs> nasıl yapacağım? Ol artık. Annemin yaptığı börek.
Aslında kampüs güzel bu arada, değil mi? Yani gezmedik de daha. <laughs> Gezersek öğreniriz diye Cuma günü boş.
Herhalde güzel. Evet.
Kampüsü gezebiliriz aslında.
Olur.
Değil mi? Öğreniriz.
Genel kimya bitti. Dersim bitti. 1.30'da matematik var. Genel matematik.
Kim izliyor?
38 kişideki YouTube kanalım falan. Heh, burası. Ay. <laughs> Bugün haftanın ilk günüydü. İki tane dersim vardı. Biri genel kimya, biri genel matematik. İki dersime de girdim. 8.30'da ders başlıyordu kimya. Zaten ilk gün olduğu için hocalar uzun tutmadı. Tanışma havasındaydı. Öyle tanıştık. Derste yavaştan neler işleyeceğimiz hakkında bilgi verdiler. Kimya ve matematik arasında 3-4 <laughs> saat mi? Tam hatırlamıyorum. Bayağı bir boşluğum vardı benim. Ben de geldim yurt odama yattım. Yapmış mıyım? Yapmışım. Yurt dibimde benim, hemen kampüsün içinde olduğu için böyle bir avantajım var. Ah, başka yerden gelenlere Allah sabır versin. Şimdi ne yapacağım? Oyun oynayacağım. Stardew Valley. Oyunumu açtım. Burada oynamak için beni bekliyor. Bu arada evimi şöyle göstermek istiyorum. Evimi geliştirdim. Eşyalar aldım. Hadi bir Alex'in yanına gidelim. Ben Alex'le sevgili oldum burada. Hatta 10 kalbe de ulaştım. Ama galiba ayrılacağım. Sürekli Hayley Hayley. Yani gına gelmiş. Neymiş Hayley'e sürekli meşgul olduğunu söyleyecekmiş. Bir de ilgilenmiyor, sürekli bir yerlere gidiyor. Evde değil. Hayley'nin evine gider Allah bilir. Böyle benle ilgilen ya. Ben oyunun başında diyordum ki hep Sebastian olacağım. Sebastian, Sebastian. Sonra birdenbire Alex'e yöneldim ama bu bilinçli bir şekilde olmadı. Birdenbire hep ona yüklendim, hediye falan vermeye başladım. Ama bundan ayrılacağım.